Edirne'nin altyapısından memnun musunuz?
Altyapı mı? Altyapı bir şey yok ki Edirne, Edirne'de bir şey yok ki. Yollarda, mollarda. Hiçbir şey yok, hiç. Hiç memnun değiliz yani.
Hiç memnun değiliz yani.
Ama gitti zaten artık, gitti.
Belediye başkanından hiç memnun değiliz.
Ne, yani memnun olmasak ne olur, olsak ne olur. Zaten gitti. Biz geleceğe bak içine. Ona, ona bak. Ona bakayım kim nereden ne gireyim, ne mesajlar geliyor diye. Belgin Hanım'ı beğenmişim on sefer, yirmi sefer.
Hiç memnun değilim. Kusura bakmasın kimse. Ben tanıtayım kendimi. Ben Karaağaçlıyım. Bak gelsinler Karaağaç'a, ızgara yaptılar. Göz boyama, ızgara dün. Motosikletle işte insanlar ızgaralar tıka gel istese şimdi götürürüm. Bir karış yaprak pislik dolu. Memnun değilim o kadar.
Ya ben sanayiden çıkamıyorum bir. Bir de e, ilgili kişiler ne diyor? E, ben diyorum arabamın tekerler patladı. Yok e, demirler akız kırıldı. Kenardan geçseydin diyor. Olur mu böyle şey? Var mı böyle bir dünyada böyle bir şey ya? Ben hiç tasvip etmiyorum. Edirne belediyecilik olarak sınıfta kaldık.
Memnun değiliz yani. Hiç memnun değiliz. Hiç memnun.
Memnunuz yani yapıldığı için, yani söylendiğine göre yapılmış yani altyapısı. Üst sadece yollar var.
Değiliz.
Neden peki beyefendi?
Ya altyapısı olmadı tam teşekkürlü. Onun için değiliz. Sularımız batak akıyor. Az akıyor. Memnun değiliz.
Altyapı A'dan Z'ye kadar bozuk yani. Doğruya doğru. Yani baktığın zamanlar noksanlıklar çok.
Gelsin o hani ben yaptım ettim diyen kişiler görsünler o yolları. Yazık bak ayağım kırıldı benim. Geçen gün yine düştüm. Köstekli al bütün so- bütün, bütün sokaklar yollar arasına hiçbir şey yok.
Yokla var arasında bir şey gibi.
Hiç memnun değilim. Altyapısından kesinlikle memnun değilim. Her yerler çok kötü, berbat bir şekilde. Bu kadar. Çok kötüyüz. Bak yolda yürüyemeyiz. Bak çamurlara, şeylere. Gerçekten de çok kötü yani. Altyapısından hiç memnun değiliz. Altyapı diye bir şey yok ki zaten. Yani alt yapı diye bir şey yok. Çalışma yok Edirne'de.